Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Medellin'de El Jardín Botánico de Medellín adlı bir parktayız. Bu park muazzam güzellikte bir yer. Ama bu videonun konusu da birazcık da hem size parkı gezdireceğim hem de biraz yabancı dil öğrenmenin en etkin yollarından bahsetmek istiyorum bu vlog boyunca. 2 ay önce Medellin şehrine geldim. Kolombiya'dayım. Kolombiya'ya geldiğimde hiç İspanyolcam yoktu arkadaşlar. Öncelikle en önemli şey, yeni bir dil öğrenmek istiyorsanız o dilin konuşulduğu ülkede belli bir süre yaşamanız gerekiyor. Daha sonra ise o ülkede bir dil kursuna yazılmanız faydalı olacaktır. Yani temel olarak belli bir seviyeye geldikten sonra günlük hayatta pratik yaparak yeni bir dili öğrenebilirsiniz. Ben de Kolombiya'da aynı şekilde taktik uyguluyorum. Yani 2 ay kursa gittim. Kursta çok temel bir şekilde İspanyolcanın temellerini, gramer yapısını öğrendim. Belli bir kelime haznesini oluşturdum. Daha sonra ise daha fazla kursa para vermemek için ve zaman harcamamak için kendimi tamamen günlük hayatın içinde geliştirmeye adadım diyebilirim İspanyolcamı geliştirmek adına. Şu anda ise tamamen onu gerçekleştiriyorum. 2 ay önce Kolombiya'ya geldiğimde arkadaşlar İspanyolcam sıfırdı. Sadece birazcık Duolingo'dan 3-5 kelime öğrenmiştim, 3-5 phrase öğrenmiştim. Buraya gelir gelmez ilk işim güzel bir üniversitede dil kursuna yazılmak oldu. Bunun sebebi, yeni bir dil öğrenmek istiyorsanız öncelikle temel gramer yapısını ve belli bir kelime haznesini bu kursta öğrenmeniz gerekiyor. Ben de aynı şekilde bir önceki videomda izlediğiniz gibi EAFIT Üniversitesi'nde Medellin'de 2 aylık bir dil kursuna yazıldım. Bu kursu şu an yeni tamamladım ve bundan sonra kursa gitmek istemiyorum. Çünkü hem zaman çok zamanımı alıyor. Günde 4 saat hafta içi o kursa gidiyordum. 2 ay boyunca o şekilde yoğun bir şekilde İspanyolca çalıştım. Hem zaman gidiyor hem de tabii ki de para gidiyor. Yani belli bir seviyeye geldikten sonra ise bu işi kendiniz halledebilirsiniz. Nasıl halledebilirsiniz? App'lerden aynı şekilde öğrenmeye devam edip aynı zamanda da o dilin konuşulduğu bir ülkede şu anda yaşadığım için her yerde İspanyolca konuşuluyor. Herkes İspanyolca konuşuyor ve burada insanlar İngilizce bilmiyor. O yüzden ben bu dili öğrenmeliyim. Ya başka türlü insanlarla iletişim kuramıyorum. Ve ben gezerken insanlarla iletişim kurmak benim en büyük amacım, yerel insanlarla. O yüzden burada kendimi zorluyorum arkadaşlar. Bunu yaparken de mümkün olabildiğince her gün lokal bir insanla diyalog kuruyorum. Yani bu kaldığım apartman dairesindeki güvenlik görevlisi olabiliyor, taksici olabiliyor, bekçi olabiliyor, polis olabiliyor. Bunun yanı sıra da tabii ki uygulamalardan, bildiğiniz uygulamalardan Tinder, Bumble gibi birçok kızla date'e çıkıyorum. Buradaki Kolombiyalı kızlarla date'e çıkıyorum. Ve özellikle de Sadece İspanyolca bilenlerle çıkıyorum ki İngilizceye kaymayayım. Yani anlaşamadığım zaman hemen İngilizceye atlamayayım. O da İngilizce biliyor nasıl olsa diye. Kendimi rahat hissetmeyeyim. İnanın bana bu inanılmaz işe yarıyor. Yani ne istiyorsunuz? Yani date'e mi çıkarsınız? Lokal insanlarla mı tanışırsınız? İşte arkadaş ortamında dil değişimi etkinliklerine mi gidersiniz bulunduğunuz şehirde? Bu size kalmış. Bu ne aradığınıza bağlı birazcık da. Hani ben kişisel olarak inanılmaz fazla sayıda 2 ay boyunca yerel Kolombiyalı insanla tanıştım burada. Bazıları çok iyi arkadaşım oldu burada mesela. Kendimi şu an Medellin'de, Kolombiya'da gerçekten evde hissediyorum. İnsanlar çok sıcakkanlı, çok cana yakın. Türklere çok benziyorlar toplum yapısı olarak. Aile çok önemli burada. Din çok önemli mesela. Koyu Katolikler. O yüzden şu anda bence güzel bir ortamdayım İspanyolcamı geliştirmek adına. Şu anda İspanyolcamın 2 ayda geldiği seviye ben bile gerçekten şaşırıyorum arkadaşlar. Bence 3 ay sonra çok farklı bir seviyede olacağım ve çok geliştireceğim kendimi. Çünkü belli bir süre daha Kolombiya'da yaşamayı düşünüyorum. Minimum 6 ay olacak şekilde. Ben yavaş seyahat ediyorum, hızlı seyahat etmiyorum. O yüzden belli bir süre daha Kolombiya'dayım. Şimdi birazcık da size şu an bulunduğum botanik bahçesini gezdireyim arkadaşlar. Muazzam güzellikte bir yer. Aşırı sessiz, sakin, çiçekler, böcekler. Hadi bakalım. Hola chicos, ¿cómo estás? Bien. Ciao. Arkadaşlar şuranın güzelliğine bakın ya. Medellin Botanik Bahçesi. El Jardín de Botánico Medellín. Jardines İspanyolca'da bahçe demek. Ha orada da tatlı çocuklar okul etkinliğine gelmiş. Baksanıza. Gidelim. Hola chicos.
Hola.
¿Cómo estás?
Siento que las gallinas son dinosaurios.
¿Ah?
Las gallinas son dinosaurios.
Sí, ¿te gusta acá?
Sí, pero hay algunos dinosaurios que no murieron.
No murieron.
Sí, los ratones.
Ah.
Mira que aquí hay un hueso.
Sí. Sí, ¿cuántos años tienes?
6.
6. Oh, perfecto, bro. ¿Cómo se llama?
Tomás.
¿Cómo se llama?
Tomás.
Tomás. Mi nombre es Farkin. Mucho gusto. Farruko. Farruko? Sí. Hola. Farruko. Mi nombre es Farruko. ¿Cómo se llama? ¿Ah?
Juan.
Luciana.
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 Ujiana.
Luciana.
Ujiana.
Luciana. Juana.
Juana. Ah, los Juana.
Luciana. Luciana.
Muy difícil para mí, lo siento.
Luciana.
Luciana. Ah, sí, Luciana. ¿Cómo estás? Mucho gusto. <laughs> Bien. ¿Disfrutando acá? ¿Estás disfrutando acá? Sí.
Hola, me llamo Isaac.
Sí. Soy de Turquía.
Yo sí.
Muy, muy lejos país.
¿De qué país?
Muy lejos país en Asia.
¿Cuál país?
Turquía. ¿Conoces Turquía? No, es muy lejos. No, no, no en Sudamérica.
Yo vivo por allá muy lejos.
Muy lejos. Sí, yo vive muy lejos.
Las moscas también. Yo vivo en Cañagordas.
Yo vivo.
Las moscas también.
¿Dónde vives?
En Cañagordas.
Cañagoldas. Oh, su.
Que las moscas también son dinosaurios.
So, vamos a, chao. Mi cámara.
Chao.
Oh, juntos, juntos, juntos.
Chao.
Chao, Türkiye.
Chao.
Ciao. Okay. <laughs> Ciao, mucho gusto, mucho gusto. Ciao. Evet arkadaşlar, muazzam tatlı şirin Kolombiyalı çocuklarla birazcık diyalog kurdum. Orada da birazcık İspanyolcamı görmüşsünüzdür. Eğer 2 ayda hangi seviyede geldiğimi de merak ediyorsanız bu videoda yukarı şu anda kart bırakıyorum. Bir önceki videoya gidebilirsiniz. O videonun sonlarında Kolombiyalı bir kızla Türkiye ve Türk dizileri hakkında konuşuyorum yaklaşık 6 dakika boyunca. O videoyu da şuraya koydum yukarı karta. Merak ediyorsanız hangi seviyeye geldim o videoya şu anda gidebilirsiniz. Parkın içinde de In Situ diye bir restoran var. Gayet şık, güzel bir yere benziyor arkadaşlar. Eğer parka gelirseniz bu restorana da uğrayabilirsiniz. Burada da kaktüsler var. Kaktüs bahçesi yapmışlar.
Videoyu kapatmadan önce konuyu toparlayayım arkadaşlar. Yeni bir dili hızlı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız yapmanız gereken 3 şeyi söylüyorum size arkadaşlar. 1. O dilin konuşulduğu ülkede belli bir süre yaşamanız gerekiyor. Bu çok önemli. Bunu yapmazsanız büyük ihtimal çok yavaş öğreneceksiniz. 2. Temel seviyede dil kursuna gitmek. O ülkede, yani dilin konuşulduğu ülkede temel seviyede dil kursuna gitmek. Bu 2 olur, 3 olur, size kalmış. 3 de bunun yanı sıra buna ek olarak aynı zamanda günlük hayatta yapabildiğiniz kadar pratik yapmak, tanışabildiğiniz kadar lokal insanlarla tanışmak ve sadece o dili konuşabilen insanlar. Yani İspanyolca konuşabilsin sadece, İngilizce bilmesin. Yani onlarla ben anlaşamadığım zaman İngilizceye dönmeyeyim. O yüzden kendimi zorlayayım, kendimi challenge edeyim ki dili hızlı bir şekilde, efektif bir şekilde öğrenebileyim. Hadi bir tane de bonus vereyim arkadaşlar. Günlük hayatta en çok kullanılan 1000 kelimeyi çıkarın ya da kaynaklardan bulun. Mesela İspanyolca'daki en popüler 1000 kelime günlük hayatta kullanılan. O kelime listesini çıkarın arkadaşlar ve en önemli kelimeleri odanıza post-itlerle asın. Ve sürekli o kelimeleri kalktığınızda, yatmadan önce bir 5-10 dakika o kelimelere bir göz atın. Hatırlayın, anımsayın. İnanılmaz işe yarıyor arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yeni bir dil öğrenmenin kendimce, kendi deneyimime göre size püf noktalarını, taktiklerini vermiş oldum bu videoda. Umarım videoyu beğendiniz. Bu tarz bilgi içeren, faydalı tecrübe aktarımı içeren videolar devam edecek bu kanalda. Bu tarz faydalı videolarımı kaçırmamak için arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Bu tarz faydalı içerikler, deneyimi aktarımı içeren videolar gelmeye devam edecek. Biliyorsunuz yavaş geziyorum. Gittiğim ülkelerde 2-3 ay kalıyorum minimum. O yüzden o ülkeyi çok iyi tanıyorum, insanlarını tanıyorum, kültürünü, dilini çok iyi tanıyabiliyorum ve bunları size bu kanal üzerinden aktarıyorum arkadaşlar. Bence muazzam bir değer. Siz de bu değerden faydalanmak istiyorsanız kanalıma lütfen abone olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Medellin'den herkese selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.